Ayar, ayarlamaya çalışayım. Şöyle gelse. Şöyle indirsem. Aynen şurada yaparım. Casper. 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 Casper nerede lan? Casper. Casper yok abi. Gel. Gel oğlum. Gel. Bekle. Bekle. Casper. Casper otur. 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 Yat. Casper. Yat. Yat. Aferin. Bekle. Bekle. Gel. Casper gel. Bekle. Otur. Yat. Casper hayır. Otur. Yat. Yat. Aferin oğlum. Bu abi. Yani pug'ları zaten bundan fazlası e, öğretilemiyor. Yani I Q'larından dolayı genel bir olay. Bundan fazlası olmuyor zaten. Ya Ceren yani kahve yapmayacak köpek. Bu yani ki, Pug da bu benim oğlum gerizekalı yani bu kadar. <laughs> Otur yat gel için hayvan üç aydır Hakkari'de eğitim görüyor inanılmaz. <laughs> İnanılmaz ya.